Biz de uzmanız.
Full tilt. Bizim map, bizim map, bizim.
Bizim map.
Tutmayın.
Şerefsiz tutma işte, tutma. Şapkanı sikerim senin. Adam gibi oyna.
Hayır! Aldın mı lan?
Ya.
Almış.
Arkadaşlar beni unutun ya. Olmuyor ya. Niye Khalifa'yı düşün abi, yaparsın.
Geliyorum.
Amına koyayım. Ya ben...
Abla öyle.
Tut onu sırtından tut.
Amına... <laughs>
Gelmedi. 6 kişi birden tutuyor.
Bırak!
Geçirmiyorlar. <laughs> 6 kişi birden geliyor.
Bırakın! Bırakın beni!
6 kişi birden tutuyor sonra.
Hadi be.
Böyle bir ışınlanacaksın yayında amına koyayım ense köküne. Böyle vuracaksın, telefonu çarpıp geri sekecek amına koyayım, sonra bir anda geri döneceğim buraya. Abi bunlar beni asla bırakmıyorlar arkadaş.
Tukan abi. Tukan abi tutun.
Lan bırakın da bir el bitireyim be. Hadi koruyun lan beni. Bir değişiklik yapın lan.
Tamam en öndekiler girmesin hadi. Tukan abi girene kadar girmeyin hadi.
Aa, bekliyorlar lan.
Girmeyin lan, bekleyin Tukan abi.
Vallahi bekliyorlar.
Helal lan size.
Ya sence beklerler mi Tukan abi?
Helal lan, beklerler lan.
Gel abi.
Beklerler lan.
Bekliyorlar, bekliyorlar.
Beklerler lan. Beklerler lan. Gelemiyorum zaten, hemen girmeyin. Helal lan. Helal. Bak düştüm. Girme girme bak yavşaklar.
Hadi Tuğkan.
Daha ben giremedim bile.
Aa!
Sen de girmeyiz abi.
<laughs>
Ya yırtacağım, donumu çıkartacağım ya.
<laughs>
Donumu çıkartacağım. <laughs>
Hadi Tuğkan. Tuğkan.
Çok zorlanıyorum.
Aa düşmedi.
Bırakmıyorlar.
Hadi hadi.
Tutuyorum kapıdan.
Bitirdi.
Gel abi tutuyorum kapıdan.
Allah kahretmesin. Bir santim bile tutma şu an. Amına kodumunun.
Hayır.
Abi. <laughs> Çok sinirleniyorum.
Lan hızlanıyor.
No! No! No!
Abi düştü mü?
Abi tutuyor, tutuyor. Götümü sıkıyor orada ya.
<laughs> Var ya dualarla yaşıyorum, dualarla.
Bırak! <laughs> Ya bırak beni ne olur, bırak beni ya. Beni gene orospu.
Mert'in map'i geldi.
Geldi Mert'in map'i geldi.
Mert'in meyini geldi. Hadi aslanım benim.
Final round.
<laughs> Evet.
Aa rüzgar var.
Aman lan rüzgar ne?
Ne?
Aa, bu rüzgar işi bozar ha.
Oraya dikkat edin ne kadar.
O da mı dönüyor yoksa?
Ne ya?
O da dönüyor.
Dönüyor.
Yapma.
Dönüyor.
Dönmüyordur ya.
Hayır.
Dönmüyordur canım. Lan bırak.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Dönüyor.
Amına kodumun. Bak kıracağım, vuracağım yumruğu ya. Bırak lan. Bırak. Oğlum bırakmıyorlar.
Ya elimden aldı altını ya.
Baş parmağım yamuldu. Şey.
Ben
Bırak.
Hadi Tuğkan.
<laughs> Ya hep salmıyorlar ki beni.
Geçtin.
Salmıyor. Allah'ım ne olur ışınla beni onların yanına ya.
şansıma.
Altın kaç veriyor?
Ya Elvis kafalı sikırı bir bırak beni. <laughs> Yumruğu vuracağım, bayıltacağım çocuğu ya.
<laughs>
Bırakın lan.
Map'in sonuna doğru geldim.
<laughs> Siktir dur bir dakika, dur.
Geçemedim.
Ay
Ya.
Altından geçtim.
Çok sinirleniyorum.
Geçtik mi?
Yenildik, yenildik.
Abi ben mal gibi oynadım ya.
Yapma be.
Puan bile alamadım ya.
Ben de çok kötü oynadım.
Ama bir daha gelirse içinden geçerim bunun.
Canımız sağ olsun. Neyse. Biliyoruz map'i.
Aa,
Biliyoruz map'i.
Aa ben ikinci de yok ederim dedim, izle.
biliyoruz biliyoruz.
Ya.
Amına koyayım.
Evet.
Ben de altın aldım.
Geliyorum ben de altına.
Lan!
Aa!
Alamadım. Ha, geldi
Aa bak
Bizim dediğimiz map
geldi geldi.
profesyonel olduğumuz map.
geldi.
Bu map sizin.
Profesyonel olduğumuz map.
Bak bu map sizin.
Final final.
Bu map sizin. Tukan abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi bizi sikti.
Ne diyorsunuz lan? Ne diyorsunuz? Dikkatimi dağıttınız. Ne oldu? Ne oldu?
Ne yaptı?
Abi biz orayı ayırmıştık kendimize amına koyayım.
Tek tek zıplayıp tek tek siliyoruz. Tuga böyle zor diye geçti önümüzden.
Ya oğlum desenize zıpla diye tek tek diye.
Abi o kadar hızlı geldin ki söyleyemedim bile amına koyayım.
<laughs> Tamam bunu da öğrendim. Unutmuşum ya. Yolla bakayım ne yapmışım sizin gözünüzden. Bir halka oluştur, bir halka oluştur artık.
Sakin sakin. Tukan abi ne yapıyorsun? Abi bizi sikti.
Ne diyorsunuz lan? Ne diyorsunuz? Dikkatimi dağıttınız. Ne oldu? Unutmuşum ya.
Aa, puan toplayacağız.
Bu ne?
Tuğkan'ın
Puan
Aa bu
şeyi.
toplayalım.
benim map ya. Bu bende.
Senin map.
Mert senle beraber çalış.
Aa, altın altın çok da güzel bir yerde.
Altın altın. Aa, hayır.
Atlayın atlayın ah be.
Altın
Burada geç
Altın
altın
Tukan abi.
altın ya.
altın altın altın.
Sen beni
Gördüm. Nereye itiyorum?
Oy.
it ile
Altını bunu da alamayız ya. Bu da kötü yerde. Mert iteleyeceğim.
Alırız alırız.
Mert iteleyeceğim.
it it it.
İteliyorum.
Geliyorum yukarı. Al.
Tutuyorlar. Tutuyorlar. Tutuyorlar.
İt sen it it. Kordi it it.
Çekiyorum
Neyi
Tukan abi it.
çekiyorum.
it lan?
Aynen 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 aynen.
Fulya terse götürüyorsun.
Lan altın şurada.
Ha. Al adamı tut, adamı çek oradan. Adamı çek. Ha.
Çekiyorum çekiyorum.
Çek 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 çek.
Bak Mert alıyorum.
Çek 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 çek.
Mert alıyorum. Çekti. Hadi hadi. Hadi.
Atla bebeğimsin.
Helal.
Aldım aldım. 4 tane kaldı.
Takım oyunu.
4 tane kaldı.
Helal.
Hadi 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 go
Normal topla.
4 tane 4 tane. Bir tane alacağım, bir tane alacağım.
go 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 go.
Aldım bir tane.
Şurada var, şurada var. Gelin iteleyeceğim.
Ben de aldım bir tane.
Tuğkan gel buraya Tuğkan.
Bir tane daha hadi.
Geldim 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 geldim.
Aa!
Hayır adam.
Çekiyorum çekiyorum.
Gel gel buradayım.
Alıyorum bir tane daha. Alıyorum bir tane daha. Aldım bir tane daha.
Çek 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 çek.
Son.
Lan nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel çık şunun üstüne. Oğlum adam gibi çık. Hadi lan oğlum.
Geçtik mi?
Şaka mısın?
Özür dilerim.
Mert,
Benim hatam.
Lan bir tane.
Mert. Kordi değil o. Mert.
Of ya. Kordi o Kordi.
<laughs> Hadi lan oradan.
<laughs>
Ya.
Benim hatam ya.
Olsun olsun olsun.
Salaklık yaptım ya.